Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz evdeki oksijen makinemiz. Filtresi şu. Yani bunu temizleyip de makinenin içi temizlendiğini sanmayın. Şimdi makinenin derinlerine indim ben. Tabii ki daha önceden söktüm makineyi birazcık. Şimdi tamamen söküp şu kapağı sizle birlikte açıyorum. Yaklaş oğlum biraz. Şimdi içerideki filtresi normalde bu.
Tamam baba.
Genellikle filtreyi değiştirip devam ediyorlar. Şimdi makinenin içini açıyoruz. Tamamen İçerideki pisliği çekiyorum. Şurayı görüyorsunuz. Saçtan hoş.
Baba yanlarında da kalmış.